Başla abi.
Bak bir tehlike bak Deli Çay, şu Çaylı köyü var orada şey var.
Başla.
Burgaç var.
Benim kulağı kenarı yok ha.
Orada kaç kişi öldü?
Tamam.
Bizim halamın torunları hep öldü orada.
Uygun düşmezse göndermek.
Biri yirmi bir yaşında, biri on dokuz yaşında, biri on yedi yaşında.
Adana'dan çıktım yola, kıl başta vermişim mola.
Burgaç, Burgaç.
Var ol, var ol, var ol.
Kurban olam bu yollara. Size hoş geldiniz kardeş. Kurban olam bu yollara.
Ne mücevherler var be.
Siz hoş geldiniz kardeş.
Kız Meltem iyi ki gitmemişsin.
Çardağın yanında vurdular ocak. Kardeş kardeşe sarıldı kucak. Kurban olam kardeş, böyle bir ocak.
Allah'ına kurban be, var ol, var ol.
Kebabı dumanı tütüttün kardeş. Arkasından çayı molayla verdin. Helvayı kaşıkla kepçeyle gördüm.
Kovayla verdin de.
Sizler benim kardeşimi çok gördüm. Altıdan biri de gelmedi kardeş.
Ta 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 ta.